Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Slendrina the Cellar oynayacağız. Hemen videomuza geçelim.
Sinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Cellar 1 oynayacağız. Hard zor olduğu için medium'da oynayacağım. Medium iyidir. Şimdi kapılar var. Bundan gidelim biz. Açalım burayı. Kitap.
A few moments later.
Bir tane daha.
Ben senin ananın amına koyayım ya.
Ananı avradını. Ananı avradını. Bismillah. Görmeyebilirim çünkü telefonun ekran parlaklığı kısık. Bir şey düştü lan. Çok yer var ya. İlk buradan gidelim biz. Ha, burada mı iki? Burası bizim az önce geldiğimiz yer değil mi? Ha oğlum. Çok karışık. Hiçbir şey anlamadım ben şu an. Oh my god. Kan. Oğlum. Az siktir.
Yeter! Yeter!
Bir an kitaptan korktum var ya.
Ya sikerim ama ya.
Oo, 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 oo. O ne? Lan 4 tane bulduk. Çok hızlı buluyoruz.
Bak sen paşama ya.
Tekte tekte bitireceğiz galiba. Anahtar. Tamam. Tekte bitiriyoruz galiba.
Aynen aynen. Aynen.
Muhtemelen bitiriyoruz. Ananı sikeyim.
Bak ben bu çocuğu sikerim ha.
Dedim kovanın içinde belki anahtar olur. Uçuruyordu bizi. Dolap var, dolaba bakacağım. Bunlardan bir şey çıkar mı acaba?
Amına koduğumun piçi senin.
Oo. Oğlum sıkıntı ya. Oğlum başka kitap yok, dolaba bakalım.
Dolapta da bir şey yok. Keşke anahtar falan verseydi dolapta. Tüm anahtar ama iki tane de anahtar olabilir sadece, bilmiyorum. Biz buradan gelmiştik. Ama ilerisi var mıydı oranın? Yoktu galiba. O yüzden böyle gidelim. Şimdi kanlı odayı açalım. Bismillah.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ne yapıyorsun abla? Suratıma fışkırma lütfen. Of of. Sıkıntıydı. Of. Sıkıntı işler. Buradan gidelim. Bana bir tane daha kitap. Tamam. Oo. O ne? O neydi? Anahtar. Sıkıntı ya. Aa! Oğlum bunlar <laughs> korkutuyor ya. Tamam, başka bir şey kalmadı. Dönüyoruz. Buraya baktın mı? Oğlum niye bu kadar uzun ya buraya? 50 tane yer koymuşlar. Ben buraya bakmışım. Ben buraya da bakmışım. Biz muhtemelen orada bir tane şey bıraktık ama neyse. İnşallah bırakmamışızdır kitap falan. Anahtar. Anahtarımız boş. <laughs> Allah'ım yardım et. Korktum. Anahtarımız boşa gitmedi Allah'tan. Oğlum bu küçükmüş ya. Bura büyük gibi. Burada vardır bir şeyler. Buradan girelim. What the hell? Kapıyı ben açmadım. Onu da ben açmadım. Oğlum ne oluyor? Kitap var mı burada? Cık, kitap yok.
Ha, kitap. Tamam. Oyun bitti bitecek. Oh my god. Korktum. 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 Tamam, burada bir şey yok. Abi stresi soktu oyun beni. Bunu da açalım. Dolap varmış. Oo! O neydi? Şu jump scare'ler bitiriyor beni ya. Şimdi kapıyı bulacağız. Biz buradan geldik.
A few moments later.
Allah'ım, şu jump scare olayından bıktım. Aynen. Bir tane anahtar fazla şekilde bırakarak oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. X'te bastım. Slendrina'yı ne yapacağız? Duvara soktuk Slendrina'yı. Güzel şekilde bitti ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.